Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber matematik ikinci ünite oran konusunu işleyeceğiz. Ee, arkadaşlar sorularımız bu tarzda. Çok zor sorular değil. Şaşırtmalı sorular ama kolay sorular. Evet, bismillah deyip başlayalım. Siz okuyordunuz arkadaşlar. Evet. kırk kişilik bir sınıfta öğrencilerin iki bölü beşi erkektir. Erkek öğrencilerin üç bölü dördü gözlüklüdür. Buna göre sınıftaki gözle, gözlüklü öğrencilerin sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Yani şimdi kırk kişilik bir sınıf varsa, şöyle arkadaşlar kırk kişilik bir sınıf varsa, bir dakika kalemi açayım. kırk kişilik bir sınıfta ee, şuradan kırk bölü bakın iki bölü beşe erkek diyor. Önce erkek sayısını bulacağız. Bölü beş yaptığımız zaman erkek sayısı elimize geliyor. Yani tam olarak gelmiyor aslında. Ee, sekiz buradaki ilk bulacağımız sayı. Sonra burada iki dediği için iki ile bunu çarpıyoruz. Yani e, erkek sayısı kırk kişiden on altı tane erkek vermiş sınıfımızda. Bunların da üç bölü dördü gözlüklüdür. Yani on altı sayısını dörde bölüp e, dörde bulup bunu da üç ile çarpacağız arkadaşlar. Bakın bunu da yaptığımız zaman zaten sonuç on iki çıkıyor. Şıklarımıza baktığımız zaman A on altı, B on iki, C on, D sekiz çıkıyor. Bakıyoruz şıkkımıza on iki. Yani Bursa şıkkı bizim için doğru olan şıktır. Evet arkadaşlar, hemen diğer sorumuza geçelim o zaman. Arkadaşlar bakın. Yeni sorumuz bu. Ee, e, siz bir okuyun, ben sonra tekrar size okuyacağım. Evet arkadaşlar, ben okuyorum şimdi. Demiş ki Feyza eline aldığı bir roman kitabının önce bir bölü beşini, ardından kalan sayfanın iki bölü üçünü okuyor. Buna göre Feyza'nın okumadığı bölüm, bak diyor ki Feyza'nın okumadığı bölümün kaçta kaçıdır? Yani okuduğu bölüm okumadığı bölümün kaçta kaçıdır? Siz yapadın arkadaşlar, ben videoyu durdururum. Sonra işlem yapıp ben size açıyorum tekrar videoyu. Arkadaşlar evet bakın şimdi işlemlerim böyle. Önce bize Feyza, Feyza'nın kitabının kaç sayfa olmadığını bildiğimiz için x diyoruz Feyza'nın kitabına. X eksi x bölü on beş. Çünkü aşağı taraflarını eşitleyince on beş eşitlendiği için sadece. Ee, eksi iki x bölü üç. Sonra altına geçiyoruz arkadaşlar. dört x bölü beş. Bunu üç ile genişletiyoruz. Alttan on ikiye geliyor. Sonra e, on iki eksi sekiz yaptığımızda dört çıkıyor. E, dört bölü on beş çıkıyor cevap. Yani cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar bu soruda da. Şöyle hemen cevabımızı işaretleyelim.
Hemen. Evet, gayet kolay ve şaşırtmalı bir soruydu. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da böyle bir soruydu. Ee, yalnız bakın burada diyor ki Feyza'nın okumadığı bölümün kaçta kaçıdır bakın. Okuduğu bölüm okumadığı bölümün kaçta kaçıdır. Yani onun için cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Hemen diğer bir sorumuza geçelim. Ee, bu arada diğer sorumuz hafiften biraz zor olduğu için kitap üzerinden yapmamız gerek bunu arkadaşlar. Bir tane kitap aldım ben şimdi sizler için. O kitabın üzerinden devam edelim. Evet arkadaşlar. Şühada terzi elinde iki yüz metrelik kumaşın üç bölü yirmisi ile pantolon, geriye kalan kumaşın beş bölü on yedisi ile ceket dikmiştir. Artan kumaşı üç metrelik parçalara ayırarak sattığına göre kaç parça kumaş satmıştır diyor. Evet, siz soruyu bir okuyun. Şimdi arkadaşlar ben soruyu çözüp hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, sorumuzun çözümü böyle oluyor. Hemen anlatayım. Demiş ki burada üç bölü yirmisi ile pantolon. üç bölü yirmisi on beş yapıyor arkadaşlar. yüzden on beş çıkartıyoruz, seksen beş elde ediyoruz. Sonra geriye kalan kumaşın yani seksen beş metrenin beş bölü on yedisi ile de ceket diktirmiştir. Yani yirmi beş santimetrede de bu yapıyor. yirmi beşi de arkadaşlar buradan çıkartıyoruz. E, tabi burada bölme işlemleri falan var, bunu e, buradan böldüğümüz için. E, sonra geri altmış kalıyor arkadaşlar. altmış üç metrelik parçalara ayırarak sattığına göre kaç parça kumaş kalmıştır? Arkadaşlar altmışı da e, üçe bölüyoruz. Sonra kalıyor yirmi. Yani cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. O kadar da zor bir soru değilmiş. Yani e, tabii sizlere göre ve bizlere göre basit arkadaşlar. E, tekrar söylüyorum, yedinci sınıf konusudur bunlar. E, hemen o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, e, yeni ünite üçüncü ünitemiz olan denklemler konusuna geldiğimizde e, bu sorular karşımıza çıkacak. Genel olarak bu tür sorular. Hemen yavaştan çözmeye başlayalım o zaman. Soruyu okuyorum. Efe kumbarasında, Efe kumbarasında birinci gün yukarıdaki paraları atmıştır. Ardından her gün düzenli olarak iki tane bir T L ve dört tane elli kuruş atmaya devam etmiştir. Buna göre otuz iki gün sonunda kumbarasında bir T L'lik bozuk paralardan kaç adet vardı demiş. Siz çözü durun. Ben hemen çözüp geri açıyorum. Evet arkadaşlar. Soruyu okuduktan sonra hemen çözmeye başlıyoruz. Acayip kolay bir soru arkadaşlar.
Demiş ki iki tane bir T L, dört tane elli kuruş atmaya devam etmiş demiş. Bize bir T L'lik bozuk paralardan kaç tane olduğunu soruyor. Günlük iki tane atıyorsa arkadaşlar, otuz iki gün sonunda kumbarasında bir T L'lik kaç tane bozuk kalıyor? otuz iki çarpı iki yani altmış dört arkadaşlar. Cevabımız Denizli oluyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, eğer ki yeni videomuzda, e, anlatmamı istediğiniz konular olursa, e, yorumlara yazmanızı tavsiye ederim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağlıklı kalın, evde kalın, hayat eve sığar Türkiye'm.